Bak biliyorsunuz bir tarafta koronavirüs dolayısıyla bir sıkıntı var.
Biliyorum. Zaten köyden çıkmayız. Köyden.
Abi şimdi köyden çıkınca da hastalık, şimdi tam hastaneye gideceksiniz. Orada hasta değilseniz bile hastalık kapma riskiniz var.
Tamam.
O yüzden zorunlu olmadıkça hiç kimseye yola çıksın istemiyoruz.
Evet.
Geçmiledim. Nereden geliyorsun?
Eskiden Saray.
Hayırdır?
İşte mobilyacıyız ya, alışverişe geldik saraya.
Alışverişe geldiniz. Bu zamanda yola çıkmanın zararlı olduğunu biliyorsunuz.
Biliyorum işte ne?
Siz de beyefendi zorunlu olmadıkça dışarı çıkmazsanız e, bu uygun olacak.
E, doğru bu uygulama. Bizim sağlığımız için uğraşıyorlar. Allah onlardan razı olsun.
Dört dörtlük ben devletimize Allah zeval vermez yani hiç sıkıntı yok. Biz de devletimizin arkasındayız sonuna kadar yani hiç sıkıntı yok yani.
Vallahi her zaman devletimiz yanındayız. Çok iyi tedbirler. Hepsi bizim için. Halkımız için, sağlığımız için. Başka hiçbir sıkıntı yok. Aynısını yapmasını isteriz. Mesafeleri korumalarını isteriz. Bu bir geçici süredir. Ben bir kişiyim, ben bir kişiye elli kişiye bulaştırabilirim. Bunlar tedbirleri alırsak hepimiz bizim için.
Valla biz çıkmamaya çalışıyoruz. Bugün mecburiyetten çıktım ben. Hemen parçayı hazırlattım. Zaten durmayacağım. Arabadan da inmeden geri döneceğim. Bir makinenin parçası var, onu alıp.
Gördüğünüz gibi alabildiğimiz bütün tedbirleri alıyoruz. Çalışmaya devam. Sıkıntı yok, inşallah atlatacağız hepsini.
Ama hiçbir önlem alınmamış. Maskeniz, eldiveniniz, bir şey. İyi ki de çıkabilirdik köyden. Konya dışına çıkamaz.